Evet, herkese hayırlı akşamlar. Bugün 2 Kasım 2020 Pazartesi. Bir adet Duboisi masvamızı kusturacağız. Dişi. Bakalım, Bismillah diyelim. Hadi bakalım. Ey maşallah. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Artık anası <laughs> bitirmiş yani, kafa göz bir şey kalmamış. Yavrular resmen geri geliyor. Bir bakalım daha var mı? Artık kesemese kalmamış. Gördüğünüz üzere. Allah'a şükürler olsun. Allah bereketini artırsın. Şöyle bir adet annemiz. Ya varmış da az daha atacaktık ya. <laughs> 3 diye saymıştık. Herhalde daha yoktur. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, 4 adet masva yavrumuz. Allah bereket versin. Düzce Akvaryum'dan herkese sevgiler, saygılar, hayırlı akşamlar.